Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Doktor yok mu bu hastanede ya?
Nesi var?
Sinir krizi geçirdi, bayıldı.
Hemen şu odaya alalım.
Perişan oldu kızcağız.
Talihsiz Fatma'm benim. Kadersiz gelinim. Evladını geç buldu da çabuk kaybetti. Allah'ım Allah'ım. Hangi taş kalpli böyle bir şey yapar ya Rabbim?
Ah Safiye. Şu Fatma'yı düşürdüğün hallara bak.
Elleri kırılsın inşallah bu kötülüğü edenler. Geberip gitsinler de topraklar almasın inşallah bebeğimizi kaçıranların. Etlerini kurtlar kuşlar didilesin inşallah ya.
Tövbe tövbe. Ne biçim beddua ettin öyle ki?
Evet anne ya, Allah aşkına bir bağırma. Zaten hepimizin canı burnunda. Bir sakin olalım, öyle düşünelim. Ali polisi de aramak lazım şimdi.
Tamam. Ayhan başkomiserimi arıyorum.
Dur, dur arama Ali. Polisi arama Ali. Ben biliyorum Demirhan'ı kimin kaçırdığını.
Ne? Kız sen nereden biliyorsun Demirhan kimin kaçırdığını?
Birgül abla ne diyorsun sen? Kim kaçırdı Demirhan'ı?
Birgül abla. Kim?
Safiye. Safiye kaçırdı.
Ne?